Ben bir muhasebeye gitmem gerekiyor.
Benimle geliyorsun. Konuşacağız, içeri gir. Sakın bir daha beni zorlama Ahu. Sakın!
Ben senin bu kadar sinirlerin...
Yönlendirilmekten hiç hoşlanmam. Ben senin oyuncağın değilim, sevgilin değilim. Anladın mı beni?
Ben...
Böyle saçma sapan çocukça oyunlarla beni kendine çekebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Bir daha böyle bir hata yaparsan geri dönüş olmaz bilmiş ol.
Onur, bir daha böyle bir hata yapmayacağım. Söz veriyorum sana. Elimde değil. Seni çok kıskanıyorum.
Beni kendinden uzaklaştırıyorsun.
Ama ben yaptığım şeyin bile farkında değilim ki. Ben sana problem çıkarmak istemiyorum. Benim tek istediğim şey seni mutlu etmek. Benden uzaklaşma. Ne olur. Onur, bana böyle bakma. Ben her şeyi çözmedim mi senin için? Bak, bu liman işini de çözeceğim. Göreceksin. Ne?
Evet. Tabii ki çözeceksin Ahu. Çünkü bunların hepsini başımıza sen çıkarttın.
Sen...
Bunların hepsinin senin bir oyunun olduğunu biliyorum. Ne yapmaya çalıştığının farkındayım Ahu.
Peki neden o zaman bana engel olmak için bir şey yapmadın yani?
Çünkü ne yazık ki böyle bir krize ihtiyacım vardı. Babaannemi ikna etmek için. Şirketi büyütmek için. Böyle bir kriz bulunmaz bir fırsattı.
Nasıl yani, anlamadım.
Babaannem değişime direniyor. Bu olay babaannemin fikrini değiştirecek. Düşünmesini sağlayacak. Bunların hepsini ailemi korumak için yapıyorum. Yoksa yok olup gideceğiz.
Onu önünden çekmek için yaptın. Enerji işine girmek için. Evet, o kadar haklısın ki çünkü babaannen maalesef şirkete o kadar zarar veriyor.
Haddini bil Ahu. Babaannem hakkında sakın bir daha ileri geri konuşma. Bu şirketi o kurdu. O büyüttü, bugüne getirdi.
Tamam, ben sadece senin için.
Sen benim için bundan sonra hiçbir şey yapmayacaksın benden habersiz, anlaşıldı mı? Saçma sapan oyunlara kalkışmayacaksın. Arkamdan iş çevirmeyeceksin.
Tamam, sana söz veriyorum, asla saçmalamayacağım. Asla.
Ya yerini bileceksin. Ya da artık burada bir yerin olmayacak Ahu.
Gayet iyi anladım. Bundan sonra asla sözünden çıkmayacağım. Ve benden ne istiyorsan yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz.
Peki annen?
Ne olmuş anneme?
Beni kovacağını söylüyor ya hani.
Onu da ben halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?